Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte aldığım oyuncağı hem inceleyeceğim hem de size göstereceğim. Ben buna dört yüz elli lira verdim. Evet, biraz gereksiz pahalı ama çok da tatlış bir şey. O yüzden ben aynı zamanda almak istedim. Birinci olarak böyle bir bebek arabası var. İçindeki bebiş çok tatlı. O yüzden şu anda size göstermemeye çalışıyorum sürpriz olması için. Şöyle tutacakları var. Burada da bir tane böyle. Normalde bu çıkabiliyor. Böyle tutup bunu kaldırabiliyorsunuz ama bunu kaldırabiliyorsunuz. Yani bunu çıkartabiliyorsunuz. Ama ben yani böyle kullanmayı tercih ediyorum. Bir tane böyle şey var. Şunu şöyle falan yapınca çıkabiliyor. Şimdi çıktı. Geri takıyorum. Taktım. Birazcık zor bunu takması. Ama yine de gayet de güzel bir şey. Böyle gidip gelebiliyor ama ön, ön tekerleklere gidip gelebiliyor. Arkadakiler de kendim hareket ettirmek zorunda kalıyorum. Şimdi bebeği göstereceğim. Çok minnoş değil mi? Ben bunu çok sevdiğimden dolayı aldım. <laughs> Böyle kafasındaki şapkası çıkabiliyor. Ondan sonra böyle minik minik saçları var. Bayağı bir detaylı. Böyle şey var. Deniz yıldızlı bornozu var. Ve veya havlusu, siz ne derseniz artık. Ondan sonra böyle plastik. Yüzü çok tatlı bir şey böyle. Çok minnoş minnoş. Böyle sıkabiliyorsunuz. Ondan sonra arkası böyle. Çok güzel. Çok minnoş. Saçları hala detaylı detaylı gidiyor. Burada bitiyor ve kulakları bile detaylı. Çok detaylı bir kulağı var. Ve diğer kulağı da aynı. Böyle. Ben bunu nasıl katlıyorum? İlk önce bebeğimi bir köşeye koyuyorum. Ondan sonra bakın şurası ve şurası yapışkanlı. Burası deniz yıldızının olduğu yer. Ben bunu alt kısmından, yani bebeğimi koyacağım yerin altından şöyle göstereyim. Şu tarzda, bir dakika, şu tarzda yapıyorum. Ondan sonra hemen göstereceğim. Ondan sonra bunu birazcık şu tarafa aldım. Bir de size şunu belirtmek isterim. Bu bir sponsorluk değildir. Böyle daha iyi gözüküyor. Ondan sonra istersem bunu takabilirim.
Bir dakika. İstersem de takmaya da bilirim. Ama ben takmayı tercih ediyorum. Normalde takmak istemiyorum ama kaybolursa diye korkuyorum. O yüzden takıyorum. Şöyle çok minnoş. Ondan sonra bunu böyle yatırıyorum. Şu kollarını içinde kal, içinde de kalabilir, kalmayabilir. Ben bunu birazcık daha yükselttim ki kolları kalmasın içinde. Ama yine de kaldı. Şöyle bir dakika, şunu tam yapayım. Böyle. <laughs> Çok minnoş. Ben bunu görünce çok istedim. Babamdan baya baya istedim. Annem olmaz dedi ama babam olur dedi. O yüzden aldım. Ama yoksa almazdım ve görmeseydim almazdım. <laughs> Yani görmediğim şeyi nasıl alacaksam zaten. Ondan sonracığıma bunun bir tane kağıdı var böyle, içinde bir sürü şeyler yazıyor. Bunların farklı renkleri de var. Bu arada bu bir sürpriz kutu olarak geliyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şöyle <laughs> yeşil bebişkom. Sizi seviyorum. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum canlarım. Bay bay.